Hüseyin Başkanım, Hüseyin Komutanım ben de dinledim programın başında biraz. Yolda dinledim. Gezi'de beraberdik Hüseyin Komutanım'la.
Evet.
Hüseyin Başbey'e beraber eşlik ettik. Gerçekten çok o şehitlik, Çanakkale şehitliğinin Gelibolu Yarımadası'nın gezilmesiyle beraber hem manevi duygularının zirvede yaşandığı bir geziydi. Hem de gerçekten Hüseyin Başbey'e olan ilgi alaka gelecek adına ümit verici. Şöyle gelecek adına ümit verici. Muhalefetin çözümsüzlükte artık son noktaya geldiği bir anda Hüseyin Baş gerçekten ümit olmuş. Bugün ben bir Twitter haberde bir şey dikkatimi çekti. Yanına not almıştım programda söylerim diye. Şimdi önce muhalefet bir araya geliyor. Yani ne yapmaya çalışıyorlar onu anlayamadığım için açıkçası not almıştım. Ve bir gündem dışı şeyle meclisin toplamasına karar veriyorlar. CHP, Saadet, Deva Partisi çağrısı üzerine mecliste vergi zamlarının önerisinin gündeme gelmesi için olağanüstü bir gündem oluşturuyorlar ve bu kabul ediliyor. Bu partilerin oyuyla. Sonra oylamaya geçiliyor.
Katılmıyorlar da muhtemelen.
Oylamada 257 vekil red, 234 vekil oy ile de kabul oyu kullanıyor. Yani 23 oyla kaybediyorlar. Bakıyoruz şimdi 44 muhalefet vekili katılmamış oylamaya. Yani eğer o 44 kişi katılsaydı o zaman bu görüş kabul olacaktı.
Evet.
Dolayısıyla şimdi eğer katılmayacaksanız niye siz böyle bir gündem oluşması için başvuru yaptınız? Eğer katılacaksanız yani ne periz ne lahana turşusu. Ne yaptıkları belli değil. Dolayısıyla tabiri caizse dost bize alışverişte görsün muhalefeti yapılıyor burada. Yoksa bir çözümleri yok, bir konuşacak bir şeyleri yok. İşte tam bu çerçevede Hüseyin Başbey Türkiye gezisine çıkarak ben buradayım diye bir şey ifade etti. Gerçekten bu önemli. Şimdi Hüseyin Başbey'in gezisinde açıkçası ilk ayakta olduğu gibi yine vatandaşın her kesiminden insanlar Hüseyin Başbey'e bağırlarını açtılar. Mesela Çanakkale'deki programda Alevi kökenli,
Acaba ben şunu düşünüyorum, vatandaşımız vicdanen bir rahatsızlık görüyor. Çünkü hakikaten hak ettiği derecede Bağımsız Türkiye Partisi'ni ne sahiplenmedi seçimler esnasında.
aynen öyle, aynen öyle
Fakat şimdi onun bir sıkıntısını, onun bir vicdani muhasebesini yapıyorlar. Yani iktidarın seçim sonrasında yaptıklarına baktıktan sonra ve muhalefetin de şu anda muhalefete seçim döneminde çok ciddi destek veren, bilinmiş, tanınmış medyadaki işte insanlar, Fatih Portakal bile yani kendine, kendine isyan etti, kendinden özür diledi, insanlardan özür diledi.
ve muhalefetin. Aynen öyle.
Yani desteğinden dolayı. Muhalefetin de düştüğü durum, ortam, zemin bu. Bakıyoruz ki, görüyoruz ki aslında al birini, vur ötekini.
Vur ötekine.
Bursa'da mesela dikkatimi çekti. Birçok vatandaş Hüseyin Baş Bey'in seçime katılmama kararından sonra partiye üye olduklarını ifade ettiler. Ve Hüseyin Baş Bey tek tek partililerle görüş alışverişlerinde bulunuyor. O dikkatimi çekti. Yine Hüseyin Baş Bey'le gezerken Çanakkale'de Alçıtepe denilen bir mevkide mola verdik. O mevkide bir esnafın misafir etmesiyle oturuldu. Orada çay kahve ikram ettiler. O sırada komşu dükkanlar, herkes kendi dükkanını ne pazarlıyorsa ne satıyorsa biri limonata getiriyor, biri tatlı getiriyor. Başkanım ben de ikramda bulunmak istiyorum, ben de ikramda bulunmak istiyorum diye. O bölgedeki tüm esnaflar dükkanda böyle bir yığılma yaptılar. Çok gerçekten bir siyasetçinin her zaman karşılaşmayacağı tablolar bunlar. Dediğim gibi bu hani bizim muhalefet görünce ümitsizliğe düştüğümüz bir anda bir ümit ışığı alarak gerçekten önemli. Şimdi Hüseyin Baş Bey'in siz de Çanakkale konuşmasını gündeme aldınız. O nedenle ben de oradan girmek istiyorum. Hüseyin Baş Bey burada Anadolu'yu pay etme mücadelesinden bahsetti. Yine orada gezide şu gündem oldu. Şimdi biz Çanakkale'de çok ciddi bir zafer elde ettik. İşte komutanım da bahsetti. Sonradan orada bir rehberimiz vardı. O da ifade etti. Biz denizin üstünden geçmelerine izin vermedik ama dedi. Sonra denizin altından geçtiler. Niye? Biz Çanakkale'de inanılmaz bir zafer ortaya koymamıza rağmen daha sonra Mondros Antlaşması ile beraber adamlar ellerini kollarını sallaya sallaya bizim o geçirmediğimiz boğazdan bir hafta sonra geçtiler. O kadar binlerce insan, on binlerce insan şehit verdikten sonra. Ve Mustafa Kemal Atatürk'ün ortaya koyduğu Kurtuluş Savaşı mücadelesiyle 19 Mayıs'a daha sonrasında çıkmasıyla beraber Kurtuluş Savaşı mücadelesi kazanıldı. Ama Çanakkale'den şöyle bize bir önemi oldu. Çanakkale'deki o ayağa kalkan milli ruh bizim Kurtuluş Savaşı'ndaki başarımızı getirdi. Ama biz Çanakkale'de yüz binlerce, on binlerce şehit vermemize rağmen Boğaz'dan geçmesinler diye verdik. Sonra masa üzerinde Mondros'ta kaybettik. Bunu için neden anlattım? Şimdi Anadolu pay etme mücadelesi diyor Hüseyin Baş Bey. Lozan yapıldı, Mondros, Sevr iptal edildi ama ona rağmen mücadele sona ermedi. Mesela yine orada bilmiyorum Sayın Komutanım bahsetti mi? Orada işte efendim gelen askerleri öldüler diye her köşeye yok Yeni Zelanda şehitliği, yok Avustralya şehitliği, yok Fransa şehitliği diye hep şehitlikler yapmışlar. Kendi bayraklarını asmışlar. Çeşitli hükümetler, geçmiş dönemler, gelecek dönemler hep izin vermişler buna. Yani şimdi dolayısıyla bu topraklardan vazgeçmeleri imkansız. Tabir caizse şehitliklerini koyarak da bunun numunesini koymuşlar. Şimdi mesela Araplar neden Türkiye toprak alıyor? Hüseyin Baş Bey ona vurgu yaptı. Ben bunu deyince hemen aklıma Filistin toprakları aklıma geldi.
Şimdi Filistin'de biz nasıl oldu o Filistin topraklarının gitmesi? O dönem işte 1853'lü yıllar, 1850'li yıllar ard arda savaşlarla beraber Osmanlı güç kaybetmiş ve Anadolu'nun tarım topraklarını işlemekte bile zorlanıyor Osmanlı. Çok güçlü bir insan gücü kaybı olmuş. Daha sonra 9 Mart 1857'de Tanzimat Yüksek Kurulu bir karar alıyor. Diyor ki iskanla ilgili sultan tarafından bir kararname yayınlanıyor. Bu kararnamede deniyor ki sultana bağlılık yemini ederek onun tebaasından olmaya, ülke kanunlarına saygı göstermeye hazır olan herkese Osmanlı Devleti'nin kapısının açık olduğu ilan ediliyor. Ve hatta bu konuda Avrupa'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde birçok ülkede gazetelere ilan veriliyor. Biz tebaamızdan olmayı kabul ediyorsanız bu bölgeye gelin yerleşin diye. Ne olursa ne olursan ol gel mantığıyla.
Evet.
Ve kararnamede ayrıca göç edenlere herhangi bir bedel talep etmeksizin hazineye ait ekilebilir bedava toprakların verileceği, bütün vergilerden ve askerlik hizmetlerine muaf tutulacakları, gayrimüslimlerin dini örf ve adetlerinin her türlü ihlale karşı korunacağı ifade ediliyor. Bu kararname üzerine New York'taki Osmanlı temsilcisi olan Oxford Smith, Osmanlı temsilcisi mektuplar yazarak devletin European Times'taki ilanlarını okuduğunu, liberal göç politikası ile ilgili bilgi almak istediğini, pek çok çalışkan ve kararlı insan özellikle Suriye Filistin'e yerleşmek istediğini ve bu kişilerin pamuk ekimi düşündüklerini beyan ediyor. Oradan bildiriyor, diyor ki bak diyor gelecekler ama diyor bunlar bir pamuk ekmek istiyorlar, iki diyor Suriye Filistin topraklarını istiyorlar. Başka toprağı kabul etmiyorlar diyor. Eğer kabul ederseniz gelecekler diyor. Gelsinler diyoruz. Ne olursa olsun gelsinler. Özellikle Rusya'nın o dönemde Yahudileri dışlaması sonrası o bölgeden inanılmaz bir Yahudi göçü söz konusu oluyor. Ve sonuç olarak ileri geldiğimizde bu insanlar özellikle İsrail, şu bugünkü İsrail topraklarında, o günkü Filistin topraklarında yerleşiyorlar. Ve Osmanlı idaresinin o zaman bir kuralı var. Osmanlı sınırları içerisinde olanların göçüne serbestlik veriyor. Normalde işte hangi bölgede oturursan otur diyor. Normalde işte sen diyelim Osmanlı'nın sınırlarındaki uzak bölgedesin. Ama başka bir bölgeye diyor taşınmana izin veriyorum diyor. Böyle olunca Osmanlı'nın Trakya, işte Kuzey Anadolu kesimindeki Yahudiler de Filistin bölgesine özellikle yoğunlaşmaya başlıyorlar. Daha sonra Filistinler orada toprak satın o Yahudi toprak satın almaya başlıyorlar.
İsrailler.
Evet. Daha sonra İsrailler, evet. Daha sonra ise biz şimdi geri kısa keseyim burayı. Daha sonra şimdi orada İsrail'de hükümet kuran, o topraklarda Filistin'de toprak kuran, hükümet kuran İsrail'in İşte şimdi o dönemde işte bu ilanlarla Türkiye'ye gelen Yahudiler olduğunu görüyoruz. Yani Osmanlı'nın o zaman ekonomik kriz artı tarım gelecek adam bulamıyorum diyerek yurt dışından ilanlarla çağırdığı insanlar, açık kapı politikasıyla gelen insanlar ne yapıyorlar? Bizim savaşla kazandığımız toprakları tabiri caizse satın alarak kendilerine bir ülke haline, kendine bir vatan haline getiriyorlar. Ve bugün Filistin'de kanayan yaranın o zaman biz özüne gittiğimizde aslında arka planda bunu oluşturan Osmanlı kendisi olduğunu çok net görmekteyiz. İşte bugün de Arapların işte efendim o bölgede Türkiye'nin birçok bölgesinde yoğun toprak alması, Araplar bir örnek diğer ülkelerinde bunun bir altyapısı olabilir. Buna dikkatli olmamız lazım. Ve yine Arapların o dönemde o bölgede biliyorsunuz Abdülhamit döneminde alınan toprakların altınlar karşılığında İngilizlere satıldığını ve İngilizlerin de bu toprakların hakimiyetinde Yahudilerin, İsraillerin o bölgeye yerleşmesinde ön ayak olduklarını görüyoruz. Dolayısıyla bugün eğer Büyük İsrail projesi denilen bir proje varsa, eğer bugün bir Filistin sorunu varsa, işte bunun arka planında Osmanlı Devleti'nin ortaya koyduğu açık kapı politikası, Osmanlı'nın ortaya koyduğu işte 1850'deki bu kararnamenin çok büyük etkisi vardır. Bunu çok net görmemiz lazım.
Aslında tarih şu anda tekerrür ediyor.
Aynen öyle.
Buna dikkat etmek.
Dolayısıyla bu anlamda Hüseyin Baş Bey'in Çanakkale gezisi, Afyon Kocatepe gezisi ve oralarda bu konuları gündem etmesi çok büyük bir önem arz etmektedir. İşte Osmanlı'da o Duyun-u Umumiye'nin ortaya çıkması, Osmanlı'nın borçunu ödemeyemeyip bu noktaya gelmesi aynı tarih gerçekten tekerrür etmekte. Bu anlamda bize o zaman düşen şey, o gün Mustafa Kemal Atatürk Kuvayi Milli Hareketi'ni ortaya çıkarmıştır. Bugün de dün de Profesör Doktor Haydar Baş Kuvayi Milli Hareketi'ni ortaya çıkarmıştır. Ve bugün Hüseyin Baş Bey, Haydar Baş Bey'in bıraktığı yerden bayrağı sürüklemeye devam etmektedir. Bu anlamda biz vatandaşımıza lütfen uyanık olun. Ve şunu ben bana tekrar hatırlatmak istiyorum. İstanbul işgal oluyor. İstanbul işgal olduğunda İstanbul'un diğer semtlerinde hayat devam ediyor. Ya işgal deyince vatandaş ne anlıyor ben bilmiyorum. Dolayısıyla yani şu anda biz de bu anlamda aslında işgale adım adım gidiyoruz.
Evet.
Şu an benim topraklarım harıl harıl bu insanlar tarafından alınıyor. Tek farkı şu an benim topraklarıma ayak basmış yabancı asker postalı yok. Bir tek o kaldı. O da olduğu zaman bu iş hallolmuş olacak.
Bu kadar borçlanırsak herhalde o da olur.
Şimdi oraya doğru emin ona gidiyoruz. Dolayısıyla vatandaş lütfen, lütfen uyanık olsunlar, uyanık olsunlar ve bu ülkenin biz atalarımıza borçluyuz. Nasıl atalarımız bu toprakları bize teslim ettilerse, emanet ettilerse biz de bizden sonraki nesillere bu toprakları emanet etmek zorundayız.
Peki. Teşekkür ederim hocam.